Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Bebe yünü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Evet, öncelikle ilmek çıkarmakla başlayacağız. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum ve ipimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimiz 7 ve 7'nin katlarından oluşuyor. 7 ve 7'nin katları artı 4 ilmek ilave edeceğiz kenar kısımları için. Şöyle ilmeklerimizi çıkaralım. Evet, ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 artı 4. 7 ve katları artı 4 ilmek. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğüm atıyorum. Şöyle başlayalım. İlk sıra olduğu için ilk ilmeğimi de örüyorum. Şimdi ben lastik geçmediğim için şöyle bir sıra düz örgü yapacağım ve ondan sonra modelimi kuracağım ön yüzden. Bu sıramızı dediğim gibi lastik geçmediğim için düz olarak örüyorum. Siz dilerseniz lastik geçebilirsiniz alt kısmını. Ama lastiksiz de kullanılabilecek bir model. Şöyle düz örgü olduğu için burayı biraz hızlı geçiyorum. Son olarak kenar ilmeğimi de ördüm.
Devam ediyoruz. Şimdi modelin kurulumunu yapacağım. Modelimin ön yüzündeyim bu arada. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şöyle iki tane ters ilmek ördüm. Kenar ilmeğiyle birlikte 3 tane oldu. İpimi arkaya alıyorum. Bir tane düz örüyorum. Daha sonra bakın şu 3 ilmeğimin içinden şöyle şişimi geçiriyorum. Bir ilmek çıkardım. Bir tane arttırma yaptım. Tekrar bu 3 ilmeğin içinden 3 ilmek çıkardım. Ve burayı çıkarıyorum artık. Dediğim gibi 3 ilmeğin içinden 3 tane ilmek çıkardım. Yine bir tane düz ilmek örüyorum. Bir modelimizi kurmuş olduk. İpimi benden yana alıyorum. Arası için 2 tane ters ilmek örüyorum. İpimi arkaya aldım. Burada şöyle bir tane düz örüyoruz önce. Daha sonra şu 3 ilmeğin içinden geçiyorum. Bir tane ilmek çıkardık. Arttırmamı yaptım. Tekrar bir tane daha ilmek çıkarıyorum ve 3 ilmeğimin içinden yine 3 ilmek çıkardım. Şöyle bir tane düz ördük. İkinci modeli kurmuş olduk bu şekilde. İpi benden yana alıyorum. 1 2 tane ters ördüm. İpimi arkaya alıyorum. Önce bir tane düz örüyoruz. Daha sonra bakın şu 3 ilmeğimin içinden şöyle geçiyorum yine. Bir ilmek çıkardım. Bir tane arttırma yaptım. Ve tekrar bir kez daha ilmek çıkarıyorum. 3 ilmeğin içinden 3 ilmek çıkarmış olduk. Burada bir tane daha düz örüyoruz. İpi benden yana alarak kenarda kalan 3 ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Modelimizin kurulumunu böylelikle yapmış olduk. Bakın 1, 2, 3 tane model kurduk. Modelin arka yüzündeyim. Şöyle kenar ilmeğimi aldım. Şu ikisini düz örüyorum. Yani görüldüğü gibi örüyorum. İpi benden yana aldım. Şimdi burada ilmeklerimizin yerini değiştireceğiz. Şöyle bakın arkadan şu ilmeğimi, şöyle ikinci ilmeğimi alıyorum. Bu şekilde ilmeğimi şişime aldım örmeden, ipim de arkada. Şimdi bu ilmeğimi ters örüyorum.
Yine bu ilmeğimi de ters ördüm. Şimdi bu iki ilmeğimin yerini değiştireceğim. Bu sefer bunu alıyorum. Bunu da şöyle diğer tarafa aldım. Şimdi bu ilmeğimizi ters örüyoruz. Bunu örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya attım. Arada iki tane düz ilmeğim var. İkisini düz ördüm. Tekrar yapalım. İpimi benden yana aldım. Burada bu iki ilmeğin yerini değiştireceğiz. Önce şöyle ikinci ilmeğime şişimi geçirdim önden. Daha sonra bunu çıkardım. Bakın bu ilmeğimi sol şişime geçirdim. Bu sağ şişimde ip de benden yana. Şimdi şu bir iki ilmeğimi ters ördüm. Daha sonra bu ilmekle bunun yerini değiştireceğiz yine. Bu sefer kısa olan ilmeğimi alıyorum. Şöyle bakın yine yerlerini değiştirdim. Şimdi bu ilmeğimi de şöyle örüyorum. Bu ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Şöyle göstereyim size önde ne yaptığımızı da. İpi yine arka tarafa aldım. İki tane düzüm var. İkisini düz olarak örüyorum. İpi benden yana aldım. Burada tekrar bu iki ilmeğin yerini değiştiriyoruz. Bu zaten örmeden sağ şişimi alıyorum bunu. Daha sonra bir, iki tane tersimi ördükten sonra tekrar bu uzun ilmekle kısa ilmeğin yerini değiştiriyorum. Ondan sonra kısa ilmeği de yine ters örüyorum. Bu uzun ilmeği tekrar örmeden sağ şişime geçirdim. İpimi arkaya aldım. Kenarda kalan 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. Modelimizi kurduk. Şu anda bir modelimizi yaptık ama model büyüdükçe anlaşılan bir model. Şu anda onun için çok anlaşılmıyor. Model iki sıradan oluşuyor bu arada. Şimdi bir kez daha modelimizi tekrar edelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2 tane ters ilmeğimi kenar ilmeğiyle birlikte 3 ters ilmeğim oldu. Şimdi ipimi arkaya aldım. Bakın bu uzun olan ilmeğimi şöyle düz tarafından şişimi alarak ördüm. Daha sonra bu 3 ilmeğimi şöyle bakın birlikte alıyorum. İçinden şöyle bir ilmek çıkardım. İpim ayrıldı bu arada. İçinden bir ilmek çıkardım. Tekrar burada bir tane arttırma yapıyorum ve içinden bir ilmek daha çıkardım. Toplamda 3 ilmeğin içinden 3 ilmek çıkarmış olduk. Yine bu ilmeğimi de düz olarak örüyorum burada. İpi benden yana aldım. 2 tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bakın yine bu ilmeği şu taraftan şöyle alarak düz bir şekilde ördüm. Daha sonra bu 3 ilmeğimi Şöyle alıyorum. Şu ilmeğimizi geri çekelim. Bu 3 ilmeği birlikte öreceğiz. İçinden bir ilmek çıkardım. Tekrar arttırma yaptım ve bir ilmek daha çıkardım. 3 ilmeğin içinden 3 ilmek çıkarmış olduk. Yine bu uzun olan ilmeğimi şöyle düz olarak ördüm. İpi benden yana aldım. 2 tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine bakın bu uzun ilmeğimi şöyle düz olarak ördüm. Daha sonra bu 3 ilmeğimin içinden geçiyorum. Bir ilmek çıkardım, arttırma yaptım. Tekrar bir ilmek daha çıkardım. 3 ilmek. 3 ilmeğin içinden 3 ilmek çıkarmış oldum. Bu ilmeğimi de düz olarak ördüm. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3 tane ters ilmeğim vardı ve üçünü de ters ördüm. Devam ediyoruz. Modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şöyle düz ilmeklerimi düz ördüm. İpimi benden yana aldım. Burada bakın yine bu ilk iki ilmeğin yerini değiştiriyoruz. Önce ikinciye şöyle ön taraftan şişimi geçirdim. Şöyle kısa ilmeğimi sol şişime aldım. Uzun olan ilmeği sağ şişime aldım ve örmeden aldım. Şimdi 1, 2 tane ters ördüm. Bu uzun ilmekle kısa ilmeğin yine yerini değiştiriyorum. Ve kısa ilmeği öne aldım bu sefer ve ters olarak ördüm. Uzun ilmeğimi yine örmeden sağ şişime almış oldum. İpimi arkaya attım. 2 tane düz ördüm. Bakın şöyle göstereyim size. Model yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. İpi benden yana aldım. Tekrar ilmeklerin yerini değiştiriyoruz. Model iki sıradan oluşuyor. Modeli ben büyük bir parçada denedim. Şimdi bu sırayı birlikte geçelim. Bir de kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Yani yapım aşaması iki sıra. Yapımı gayet kolay gördüğünüz gibi. Kenardaki şöyle 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. Evet bakın iki model üzerinden, pardon 3 model üzerinden iki kez tekrar ettik modeli. Şimdi burada dediğim gibi çok anlaşılmıyor. Modeli ben büyük bir parçada denemiştim. Bir de onu göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Bakın modelimiz bu şekilde. Şöyle arka yüzünü de göstereyim size.
Bu da birlikte örmüş olduğumuz küçük parça. Evet, şimdi bu modelden ne yapabilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden atkı örebilirsiniz, bere yapabilirsiniz. Yine anne yeleklerinde kullanabilirsiniz, çocuk örgülerinde kullanabilirsiniz. Gayet kullanışlı bir model. Ben şöyle tam sonbahar renklerini kullandım. Dilerseniz daha açık renklerle de daha güzel bir sonuç elde edebilirsiniz. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.